Merhabalar. Bugün sizlerle beraber e, derin dondurucuya yeşil fasulyeyi nasıl koyduğumu göstereceğim. Güzel bir kış yemeği oluyor. İnşallah yapıp tavsiye ederim. Yapmayan varsa. Öncelikle fasulyelerimizi, sonra domateslerimizi rendeleyip beraber kavuracağız. Fasulyelerimizi temizleyip istediğimiz büyüklükte doğrayalım. İki kilo yakın fasulyem var. Burada bir buçuk kilo. Böyle yaptığınız zaman kışın domates sosuna gerek kalmıyor. Çünkü içinde domatesi de birlikte hazır olduğu için sadece salçamızı katıp pişiriyoruz. Tavamızı kapatıp salçamızı koyup içine hazırladığımız kışlığımızı da atıp kış için pratik bir yemek tarifi. Ben şöyle fasulyelerimi doğradım, hazırladım. Yanında da domateslerimi rendeleyeceğim.
Siz robottan da geçirebilirsiniz. Öyle de kolaylık oluyor. Benim az olduğu için ben rendeliyorum. Domatesimi katıp en düşük ateşte karıştıra karıştıra rengi dönene kadar pişiriyoruz. Ben tahta kaşık kullanıyorum. Siz istiyorsanız demir kaşık, plastik de kullanabilirsiniz. Ben fasulyemi iyicene pişirdim. Bir, bir hayli yumuşadı. Şimdi sonra soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra poşetleyeceğim. Tuz katmadım. Çünkü yemek yaparken unutabiliriz. Kendi ev kişi sayısına göre ayarlayıp koyalım.
Benim şöyle iki poşet çıktı. Siz daha fazla yiyorsanız daha fazla yapın. Böyle daha uygun ve ekonomik oluyor. Hem yazın fasulyeler tazeyken bulabilme şansımız oluyor. Hem domatesleri daha şey almış oluyoruz, taze. Mevsiminde yapmış oluyoruz. Kışın da istediğimiz zaman çıkarıp yemesi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.